Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Gaye Belis. Bakalım bir kitabımızda ne yazıyor? İlk okuma dizisi 10 kitaplık set aldık Kral Şakir'in.
Evet, şimdi açalım.
Klasör dosyamızın içine koymuşlar.
Şöyle basabilirim.
Yavaş bas anneciğim. Yırtılmasın karton.
Bastım.
Bak şöyle kartondan bir bakalım mı?
Dur ben mi?
Bir bakalım bir dışına.
Ama ben bastım.
Tamam, sen bas. Böyle tutulacak yeri var. Evet, içinde de bu kadar kitabımız var.
Hı hı.
Evet, Gaye Belis okuma yazmayı henüz bilmiyor.
Evet, şimdi ben açayım.
Evet. Öğrendikten sonra bunların hepsini bize okuyacak. Böyle bir kere bastır, bir tekliyorsun Gaye.
Dur ben yapacağım.
Tamam, bastır itekle. Evet, açabildin. Şimdi Gaye Belis bir tane bir tane çıkarsın bakalım hepsini. Hepsini çıkart Gaye, yavaş yavaş annem.
Zaten.
Evet, yavaş yavaş hepsini çıkart, sonra biz bakalım hepsine. Dikkatli ol. <laughs> Yavaş. Ne yapıyorsun?
Çok iyi.
Öbür tarafa, öbür tarafa çıkart. Masamızın diğer tarafına. Sen hepsini çıkart, sonra ben hepsine bakacağım yakından.
Yok, bir saniye koyabilirim miyim? Bir saniye.
Evet, içinde 10 tane kitabımız var.
Evet, onu da çıkartacağım.
Evet, okumayı bilmeyen çocuklar için çok eğlenceli bir şey. Değil mi?
Hı hı.
Evet, biz bunların çizgi filmini çok seviyoruz. Kral Şakir çizgi filmini.
Evet, ben daha daha çok seviyorum. Çocuklara göre.
Evet, çocuklara göre Kral Şakir değil mi?
Bir tane daha var. Bu kadar bitti. Sen buraya.
Evet, 10 tane kitabımızı Gaye Belis masamıza dizdi. Evet, karışık oldu biraz Gaye. Şu birinci kitabımızmış. Meslek seçimi. Bak baştan başlatalım şöyle. Birinci kitabımız buymuş. <laughs> Evet arkadaşlar, kitaplarımızı böyle düzenledik.
Hı hı. Önce birden başlayalım.
1'den 10'a kadar. Evet, birinci burada.
Hı hı.
Şimdi birincinin sayfalarına bakmaya başlayacağız.
Evet.
Ama okumayacağız. Sonra okuruz değil mi Gaye?
Hı hı.
Evet, önce bir nasıl bir şeymiş sayfalarına bakalım.
Hı hı.
Evet, birinci kitabımız meslek seçimi. Evet, böyle rengarenk, dolu dolu bir kitap. Bayağı da sayfası var.
Evet, kaç sayfaymış? Bir de kitabımızın sayfasını sayalım. En baştan. 1, 2, 3, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet, 16 yaprak var. Evet, 16 tane resim yok ama arkalı önlü olduğu için 32 tane resim var. Evet, birinci kitabımız böyle. İkinci kitabımız Sağlıklı Günler kitabı. Evet, Sağlıklı Günler kitabımızda da böyle hikayelerimiz var. Rengarenkler, çok güzeller. Gaye Belis bunların hepsini okuyacak değil mi Gaye?
Evet.
Evet, okumayı öğrendiği zaman Gaye Belis hepsini okuyacak bizlere. Evet, ilk okuma kitapları olduğu için aldık. Evet, bu rengarenk çizgi filmi Gaye bize okuyacak. İkinci kitabımız Sağlıklı Günler. Evet, üçüncü kitabımız Oyun Gezegeni. Evet, daha hiçbirini okumadık. Biz yeni aldık. Okuyunca hangisi daha güzel karar veririz. Bu da bitti. Üçüncü kitabımız. Dördüncü kitabımızı da alalım bakalım. Dördüncü kitabımız bu. 5, 6, yakına koyalım şöyle. Dördüncü kitabımız Engelsiz Çevreymiş. Güzel değil mi Gaye bunlar?
Evet.
<laughs> Gaye kenarda dur bakalım. Sen biz böyle gösterelim resimlerimizi. Evet, böyle. Otobüs mü o? Otobüse binmişler sanki. <laughs> Böyle. Kitabımızda böyle engelsiz çevre.
Necati'nin aklı yine lahmacunda kalmış. Bitti. Engelsiz çevre kitabımız da bitti bu kadar. Dördüncü kitabımız. Beşinci kitabımız Yolculuğa Hazır Mısın? Burada Şakir'le Canan rozet kazanmış. Evet, karpuza da emniyet kemeri takılmış. Hep böyle sadece resimlerine bakıyoruz, okumuyoruz. Çünkü okusak çok uzun sürecek. Yolculuğa Hazır Mısın kitabımız. Evet, altıncı kitabımız Afetten Korkma. Evet, bu kitap da bir harika bir kitap galiba.
Evet. Değil mi anne?
Evet.
Süper.
Afet olduğunda neler yapılacağını gösteriyor.
Çok güzel.
Evet. O da lambayı tutmuş. <laughs> Akıllı Necati.
Şuna ne olmuş?
Bilmiyorum anneciğim. Renk mi değiştirmiş o, ne olmuş ona? Bunların hepsini okumamız gerekiyor Gaye. Okumadan anlayamayız. Bak, resimlerden anlaşılan deprem oluyor evde. Depremden korunmak için Necati masanın altına girmiş. Şakir de kanepenin kenarına saklanmış.
Bu da burada.
Evet, sandık da ağır olduğu için ağır nesnelerin kenarlarına saklanıyoruz.
Bir şey göstereceğim. Neden bu havuç gösteriyor?
Bilmiyorum. Yani elbet bir komiklik vardır Gaye.
Neden bunlar yoluyor?
Tutuyorlar. Yolmuyorlar canım. Çekiyorlar.
Ben yoluyorum. <laughs> Tutunuyorum.
Evet. Hortum gelmiş. Bak, hortum arabaları götürüyor. Bu da bir felaket. Bu da bir afet.
<laughs>
Aha, araba düşüyor değil mi annem?
Su dolu ama.
Evet. Deprem, sel, hortum.
Bunların ikisi burada saklanıyor. Bunların ikisi burada.
Evet, bunlar bir afet. Afetten nasıl korunmamız gerektiğini anlatmışlar buradan da.
Bu da altın.
Evet, bu da 7. Yaptığımız seçimler kitabı. Az kaldı kitaplarımız. 10 tane kitabımız var. Yaptığımız seçimler kitabımızda böyle temizlik yapıyorlar. Evet, okulda başkan seçimi vardı galiba. Sanki ben bunu izlemiştim. Arkadaşlar küsmüş, kalpleri kırılmış. Yerdeki çöpleri topluyorlar. Necati yine yemek peşinde.
Evet, bu da bir eğlenceli kitabımıza benziyor.
Anne bakın şurada da şey vardı, değil mi?
Evet, cam plastik kağıt diyor. Necati <laughs> plastiğe atıyor Şakir, değil mi Gaye?
Evet.
Evet, yaptığımız seçim kitabına da baktık. 7. 8 nerede?
Bu da hep yemek istiyor, görüyor musunuz?
Evet anneciğim, o 10. kitabımız. Ona en son bakacağız. Evet, 8. kitabımız Gezegen Gezginleri.
Ama bakın. <laughs> Kafasını.
<laughs> Evet, bu renkli resimli. Şakir'in kitabı da vardı bizde. O kitapta renkli değildi değil mi Gaye? Siyah beyazdı çizimler.
Evet.
O da güzel. Ama bu daha eğlenceli, daha güzel bence.
Hı. Evet.
Evet, o da animasyonlu bir kitap. Dürümler Karışık kitabı var bizde. Onunla da videomuzu çekmiştik. Onda da Necati canlanıyor, Şakir canlanıyor, Canan canlanıyor. Değil mi Gaye?
Hı.
O kitabımızda da.
Evet ama bu daha eğlenceli.
Evet, bunlar animasyonlu değil, hareketli değil.
Aa, Canan'la Şakir üçü de.
Evet, bu da bitti. Bu da 8.
Bunu da şuraya koyayım.
kitabımızda. 9. kitabımızda Okulda İlk Gün. Okulda İlk Gün kitabımız. Bakalım buna da.
En sevdiğim renk.
Evet, resimlerine bakıyoruz sadece, tamam mı Gaye? Sonra okuyacağım. Sorma bana. Sen soruyorsun, sonra anlamıyorum ben oradakileri. Çünkü okumam gerekiyor.
Bunların ikisi ne düşünüyor?
Şakir saçlarının sarı olduğunu düşünüyor herhalde.
Evet. Remzi gibi düşünüyor.
Aha, evet, Remzi gibi düşünüyor.
Tamam.
Canan da tokasının <laughs> sarı olduğunu. Herkes değişik değişik düşünüyor.
Şuna ne olmuş bakabilir miyim? <laughs> Dur şöyle. Bunda neden memek mi?
Bebek olmuşlardı herhalde.
Ha böyle. Baksana.
Hı hı. Bu da bir eğlenceli kitabımız. Okulun ilk günüymüş bu.
Şu da çocukmuş.
Okulun ilk günü olduğu için bence değişik gitmek istemişler.
Şu da çocuk değil mi?
Hı hı, evet.
Bebek.
Hepsi çocuk okula gidiyorlar annem. Çocuklar okula gider.
Ya ben gitmiyorum ama.
Ama senin yaşın gelmedi ki. Sen daha 5 yaşındasın. 6 yaşında sen de gideceksin.
Ben 6 yaşında gidebilirim.
Evet. Sonuncu kitabımızda Gaye Belis veriyor. 10. kitabımıza da bakalım şöyle resimlerine. Evet. Neydi bu? Muhteşem Çevreciler. Bacağını çek anneciğim biraz.
Bakın bunların ikisi de almış, onlar da almış.
Evet. Sonuncu kitabımıza da şöyle bir hızlı bir bakış yapalım. Resimlerine bakıyoruz. Bisiklet sürüyorlar.
Evet, bu kitapları okuyacağız daha sonraki günlerde. Değil mi Gaye?
Hı hı.
<laughs> Çok komikler.
Suculuk oynuyorlar değil mi?
Evet. Bitti. Evet arkadaşlar.
Ne bu?
Kitaplarımız böyle. Evet Gaye. Kitaplarımız çok güzeller. Çok sayfalılar.
Yerim sizi. Yerim sizi öpebilir miyim sizi?
Çok renkliler.
Sizi.
Otur aşağı anneciğim, görünmüyorsun.
Sizi bir öpeyim.
Otur ama görünmüyorsun. Öpersin. Bay bay. Öptük.
Bay bay.